Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere dondurma lezzetinde kakaolu nefis bir tavuk göğsü tarifim var. Yapımı oldukça pratik ve çok lezzetli bir tarif. Mutlaka deneyin diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle tavuk göğsümüzün kakaolu şerbetini hazırlayacağız. Bunun için üç yemek kaşığı kakaoyu geniş bir kabın içerisine alalım. Üzerine bir litre sütümüzü yavaş yavaş ekleyerek bir taraftan da çırpalım. Kakaonun içinde tamamen çözülmesini sağlayalım. Bu şekilde kakaolu şerbetimizi önceden hazırlıyoruz, hazır ediyoruz. Daha sonra diğer işlemlere geçeceğiz. Evet, sütümün tamamını boşalttım. üç yemek kaşığı kakao da tamamen içinde çözüldü. Şimdi diğer işlemlere geçebiliriz. Tencereme yüz yirmi beş gram margarin aldım. Aynı ölçüde tereyağı da kullanabilirsiniz. Yağım tamamen eridikten sonra üzerine bir su bardağı dolusu unum var. Unumu ilave ediyorum ve unun hafif kokusu çıkana kadar kavuracağım. Böyle çok fazla değil, yaklaşık üç dört dakika kavurmanız yeterli olacaktır. Rengi çok fazla dönmesin. Evet, tam da bu kıvama geldikten sonra şimdi kakaolu e, sütümüz vardı. Onu üzerine ilave edeceğiz. Bir taraftan da e, karıştırmayı ihmal etmeyin. Yavaş yavaş ekleyerek e, sütümüzün tamamını içerisine boşaltalım. Evet, bir kısmını boşalttım. Hemen şöyle güzelce çırptıktan sonra kalan sütümü de ilave edeceğim. Evet, şimdi bir su bardağı toz şekerim var. Onu da içine ilave ettikten sonra sürekli karıştırarak e, kakaolu e, tavuk göğsümüzün muhallebisini pişireceğiz. Mutlaka karıştırın. Karıştırmayı ihmal etmeyin. Aksi takdirde hem topaklanabilir hem de dibine yapışabilir. O yüzden mutlaka sürekli karıştırmamız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı. Kıvamı inanılmaz güzel oldu. E, şöyle göz göz olduktan sonra bir iki dakika daha kaynatıp ocağın altını kapattım. Ocağın altını kapattıktan sonra bir paket vanilin ekledim. Onu da güzelce şöyle karıştırdıktan sonra üzeri kabuk tutmadan hemen borcama boşaltmamız gerekiyor. Yuvarlak borcamların en küçüğünü sudan geçirdim ve fazla suyunu süzdürdükten sonra hazırlamış olduğum kakaolu muhallebiyi kalıbıma boşaltıyorum. Eğer yuvarlak borcamınız yoksa kare borcamların en küçüğünü de yapabilirsiniz. E, ebatı ne kadar küçük olursa e, o kadar iyi olacaktır.
Evet, şimdi bu, bu şekilde oda sıcaklığına gelene kadar bekletelim. Daha sonra buzdolabına kaldırıp e, bir gece bekletelim. Eğer vaktiniz çok kısıtlıysa mutlaka altı yedi saat boyunca buzdolabında bekletin. Bu şekilde kıvamı daha güzel olacaktır ve e, borcamdan çok rahat bir şekilde çıkacaktır. Evet, ben bir gece beklettim. Şimdi üzerine e, biraz Hindistan cevizi serpiyorum. E, servis tabağına ters çevirmeden önce. Bu şekilde servis tabağına yapışmayacak ve çok rahat bir şekilde alabileceksiniz. Uygun bir servis tabağına üzerini kapatıp dikkatli bir şekilde ters çevirelim. Gördüğünüz gibi gayet kolay bir şekilde çıkıyor. Görüntüsü muhteşem. Üzerini dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben biraz beyaz çikolata serptim, rendelenmiş. İsterseniz Hindistan cevizi serpebilirsiniz. Toz yeşil fıstıkla süsleyebilirsiniz. Mevsimine uygun meyvelerle süsleyebilirsiniz. Süsleme aşaması tamamen size kalmış. Şimdi dilimleyerek hemen sizlere şöyle yakından kıvamını da göstermek istiyorum. E, keserken mutlaka bıçağınızı ıslatın. Her vurmuş olduğunuz bıçak darbesinde. E, bu şekilde yapışmadan çok rahat bir şekilde e, tatlınızı dilimleyebilirsiniz. Ben sekiz eşit parçaya böldüm. Kesme aşaması da tamamen size kalmış. Daha küçük dilimlere de e, bölebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi görüntüsü muhteşem. İnanın böyle dondurma lezzetinde e, nefis bir e, tatlı oldu. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız diyorum. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten hemen sonra kanalıma abone olup yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.